Efendim herkese yeni videodan merhabalar. Süren Biri'nin kanalına hoş geldiniz. Biraz neşeli açtım ama neşeli bir video değil açıkçası. <laughs> Çünkü soygun var. <laughs> Hakikaten ha, ciddi diyorum gerçekten. Biri bizi gondikliyor cebimizdeki parayla. Şimdi geçen gün, dün müydü? Dün dün. Evet. Bugün ee, ayın on ikisi, ayın on birinde yanlış hatırlamıyorsam meclise bir vergi yasası sunuldu. Bu vergi yasasının içinde de birkaç madde var. Bizi ilgilendiren mevzu, motosiklet kullanıcılarını ilgilendiren mevzuysa şu. yüz C C ve altı motosikletler artık vergiye tabi tutulacak. Efendim sonrasında asıl can alıcı şey şu ki, sıfır bir motosiklet veya araç aldığınızda, öyle söyleyeyim, bunlar motosiklet de dahil, devlete üç bin T L katkı veriyorsunuz. Katkı anladınız mı? Şöyle, şöyle katkı veriyorsunuz. Siz bu motoru bir süre kullandıktan sonra ikinci el olarak satmak istediniz de diyor ki bin beş yüz T L şöyle bir cukka, hop gel bakayım diyor. Diyor yani kısaca. Arkadaş devletin işi gücü yok, niye milletin zora sokuyor? Devletin işi vatandaşı rahatlatmak değil mi ya? Düşünsene, zar ilk motorunu alacaksın. Öğrencisin, işte yeni işe girmişsin, bir yerde çalışmışsın, motosikletini alacaksın. Ama devlet diyor ki buraya, gel buraya, gel gel gel. Zaten motosikletten o kadar vergi alıyorsun, ekipmandan o kadar vergi alıyorsun, her şeyden o kadar vergi alıyorsun. Bir de katkı payı adı altında hırsızlık yapıyorsun ya. Bildiğin hırsızlık abi bu ya. He? Ne oluyor abi? Ondan sonra işte diyorlar ki bu şeylerle elli altmış milyar e, şey yapılacakmış. Gelir sağlanması planlıyor, planlanamıyormuş. Arkadaş onu sağlayana kadar şu büyüklerden, ismini de vereceğim, Mehmet Cengiz'den filan vergisini alsanıza. Vergi vermiyor. He? Ayıp değil mi ya? Yeter ya. Yeter, yemin ederim yeter ya. Sömürdünüz ya. He? Noter ücretleri olmuş ebesinin şeyi. Benzin olmuş kırk beş lira.
Yani kısaca diyorlar ki vatandaşa bok yiyin. Harbi diyorum, diyorlar ki vatandaşa bok yiyin diyorlar ya. Böyle bir şey var mı ya? Vallahi dün akşam gördüm, ayarlarım kaçtı. Ne güzel başka video çekecektim. Motora aksesuar maksesuar taktım işte, çanta taktım arka tarafa vesaire, onları çekecektim. İşte yeni ev vlog çekecektim. Onun videosunu hazırlıyordum. Ama bununla bir şey karşılaşınca yani ya ne diyeyim aman. Vallahi billahi. Ha benim üç beş kuruşumda niye gözünüz var ya? Doymadınız mı? Gerçekten doymadınız mı ya? Yeter ya. Ondan sonra gümrükte V I P'den altmış kilo külçe altın yakalanıyor. Yakalanır tabi. Bir de onu çalıyorsunuz çünkü. Yeter ya. Vallahi yeter ya. Ya bu sadece şey, nasıl diyeyim? Motosikletlerle ilgili daha bir sürü şey var şimdi. Atıyorum yüz bin T L'nin üzerinde kredi kartınız varsa yedi yüz elli T L de şey, yine aynı şekilde katkı payı, Indira Gandhi, Indira Gandhi var, biliyor musun? Böyle bir şey ya nasıl olabilir ya? Yeter, yemin ederim. Zaten millet zar zor geçiniyor. Ev kiraları uçmuş. Ev fiyatları uçmuş. Kimse kredi çekemiyor. Krediler patlamış. Kredi kartlarını ödeyemiyor. Biz de amma şerit değiştirdik ya. Ya birisi gidiyor seksende gidilecek yerde altmışta. Trafik oluşmuş. Tabii oluşur. Abi seksenin altında niye gidiyorsunuz? Şuranın hız sınırı seksen. Yani şu an seksen sekiz yaptığıma bakmayın. seksen sekiz yaptığımda benim motorum seksen yapıyor arkadaşlar. yüzde on kadar, yüzde beş kadar bir sapma payı var. Bak yine sinirlendim. Ulan o neydi? Bir şey çarptı. Yaprak mıydı? Yaprağım. Niye çarpıyorsun? Huu. Ne oluyor amına koyayım? O arkadaki ve yandaki kırmızı beni çok darlıyor. Ben şöyle bir şey yapacağım. Biraz kaçacağım aralardan. Belki stres atarım, gaz açayım.
Ay ay, vallahi billahi nasıl olacak bu işler demişler ama. Yani gerçekten çok saçma ya. Düşünsene, yeni motor alıyorsun, devlet diyor ki bir tane de bana al. Yetmiyor. Diyor ki bir de şunları öde. Diyor ki en sonunda bir de üç bin T L haraç ver bakayım haydi. Yani haraç bu ya. Bildiğin haraç. Yasal haraç. Katkı payıymış. Ben vermek istemiyorum katkı payı. Reddediyorum. Vermek istemiyorum abi katkı payı filan. Katkım olmasını istemiyorum. Zorla katkı payı diye bir şey var mı ya? Zorla katkı payı diye bir şey var mı ya? Bu ne bir amına koyayım ya. Zorla katkı payı diye bir şey var mı ya? Ben katkıda bulunmak istemiyorum arkadaş bu hükümete, yeter. Zaten zorla kattıra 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 kanırttınız milleti. Ben katkı payı vermek istemiyorum. Böyle bir soygun, böyle bir terbiyesizlik var mı ya? Ya terbiyesizlik bu resmen vatandaşa yapılmış, bu hükümet tarafından, tamam mı? Devleti yöneten hükümet tarafından vatandaşa yapılmış bir saygısızlık. İşe de geç kaldım. Benzin alacağım diye depom bomboştu. Ya bir sürü konum var birikti, video çekemiyorum, ev taşıdım. Ee, video çekeceğim, dört beş tane konum var en az, çekeceğim video. Şu an çektiğim videoya bak. Siyahlı, seni takip edeyim mi? Piyanist bana bırak. Otobüsçü, sen bari şeridinde tut arabayı ya. Öf öf öf. Bu neden oldu biliyor musunuz? Hani bu Euro beş mevzusundan dolayı şimdi baktılar motosikletler ooo, çok satılmış aa, oo, diye <laughs> direkt yaratıklar böyle atlıyor milletin üstüne. Hadi bakalım bundan da bir gelin. Ya dilime o kadar şey geliyor da işte. Silivri soğuk olabilir bu aralar. Havalar soğudu.
Of. Vallahi billahi. Yol boşalaydı da basaydım ya. Yol şansıma da. Cumartesi boş olurdu da bugün dolu oldu bu saatte. Enteresan. Sınav falan mı var? Ne var anasını? Abi bak küfür <laughs> geliyor ağzımın dilimin ucuna edemiyorum. Etmeyeceğim. Yok. Bu videoda sitem var. Küfür yok. Yani yol geçişleri olmuş ebesinin şeyi. Vergiler olmuş ebesinin şeyi. Bir de katkı payı adında bir hırsızlık çıkartıyorlar. Bir e, zorla Indira Gandhi çıkartıyorlar. Abi ben katkı payı vermek istemiyorum. Ben katkı payı vermek istemiyorum arkadaş. Katkı payı vermek istemiyorum. Evet. Ben işe geldim. Bugün cumartesi, cumartesi, cumartesi çalışacak işlerimiz var. Onun için videoyu burada sonlandırıyorum. Sakin bir şekilde rahatladım biraz, bağırdım, gaz açtım. Efendim kendinize iyi bakın. Kendinizi düdüklettirmeyin. Hadi görüşürüz. Bay bay.